<laughs> Canım sıkıldı. Wey. E, Ölebilir miyim? Ha, teşekkür ederim. Şimdi burada dünya şöyle anlatayım. E, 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 e. Anladıysanız. Bak burada yazılanlara göre değil, video girişi yapmışımdır zaten. Değil mi? Yaptın değil mi? Yaptım değil mi? Yaptım değil mi? Evet, yaptım. Başlatmayı çok seviyorum. Gece saat 1. Yine burada sizle beraber One Block oynayacağım. Tövbe estağfurullah. Şuradan Skyblock bilen herkes oynayabilir bunu. Aa, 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 sandık gel. Burada toprak, toprak, toprak. Bir daha bak, bir daha toprak yazısı söyleyeceğim dedim. Tamam, tahta geldi. 10 aşama var. Tamam. Tamam, sus. Tamam, sus. Anasını. Korktum lan pezevenk. Orada canlar böyle. Allah Allah, ciddi misin? Yani haram. Çok doğru bir şey yaptım bence. Sandığım yok. Ya tamam. Ya sonunda gitti. Bu normal one block değil. Bu one block one block. Anlamayanlar için bak, one block. Şimdi azıcık tahtamız var. Ama aşağıda kırmızı partiküller çıkıyor ama. Buradan rehber sandıklarını, buradan bu meşe fidanını şuraya koyuyorum. Lazım olacak. Şimdi buradan ilk önce bir kılıç. Kılıç değil tabii ki de. Şöyle koyayım. Buradan balta, kazma, kürek. One Block için en iyisidir. Mükemmel.
Kazmayı bak. Aşağı düşüyor. Onlar için su lazım bize. Nasıl yerleştireyim? Aa bak. Aa. Neyse. Adam çıkamıyordum lan. Bunu da kıralım. Artık çakıllarımız da aşağı düşmeyecek one block verdiği için. Bu arada bu da daha iyi bir one block çünkü yani istediğimiz her şeyi genelde veriyor. Maceraya hazır mısın? Evet hazırım. Ver şimdi. Odun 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 odun. 500'den odun. Tam bir şey yokmuş amına. Evet, yükseltme gelene kadar biz de şuralara genişletelim. Odunlar şimdi. Bunların böyle birçoğunu kullanayım. 42 tane yeter. Şuradan meşe fidanını falan şöyle. Şöyle koyayım. Tak tak şu tak tak. Şimdi buralara gel. Ağzına sıç. Tahta gitti. Tahta gitti. Burada ben bir çok bağırıyorum. Gece bir çok bağırıyorum. Ama ana yani şimdi ben burada taş gelene kadar ben böyle kazacağım sizle beraber. Sonra AFK bırakacağım. AFK nasıl bırakacaksın derseniz elimle kazacağım. Şaka yapıyorum tabii de. AFK şey olarak. Yani siz dışarıdan izleyeceksiniz. Ben burada kazacağım. Evet, ilk yemeklerimiz geldi. Güzel güzel tahta şeyleri ve taş var artık. Aram, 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 aram. Doğru bir şey yaptım bence.
Bak kaç tane çıktı oradan. Aa, iki tane çıktı. Neden iki tane çıktığına sevindim. Artık çiftleştirebileceğim bunları. Daha şeylerim var. Şimdi buradan çit yapıyorum. Allah belanı. Şundan yapacaktım, bundan yaptım. Neyse, iyi oldu. Şimdi sizi şöyle kapatacağım. Yetmedi. O yüzden orayı blokla kapayacağım. Buradan çıkamazsınız diye düşünüyorum. Evet, çıkamıyorum. Siz gelin bakayım. Gel gel gel. Gel ama. Gel abim, gel abim, gel abim, gel abim. Aferin, öyle oldu işte. Şimdi sizi bir çiftleştirelim. Çiftleş. Woohoo! Çiftleşti. Göster çocuğunu. Çocuğunu göster. Çocuğun buradan çıkmaz değil mi? Aynısı gibi çıkıyor. Baba çıkıyor. Çiftleşti. Bunlar 5 dakikada bir, hangisiydi lan blok? Ha, buydu. Tak, tak. Yeter amına. Başka blok ver. Kuş fidanı geldi. Bunu kıracağım artık. Bunlar işe yaramıyor ya. Şimdi yemeğimiz var. Toprağımız var. Hatta biraz genişletelim. Bayağı bir toprağımız var. Böyle bir hafiften genişletelim. Hop, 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 hop. Otistike. Ama yeter. Yeter, vurmak bile istemiyorum size artık. Öl. Chat'i neden açamıyorum bak. Chat'e çünkü yapımcı yazıyor. Taş gel artık. Akşamı ne zaman yenilenecek ya?
6 blok kıracağım alt tarafı ya. Ha, hoş geldin. Hoş geldin. Geç. Buğday var mıydı? Buğday yoktu ama seni buraya kapatırım. Seni nereye kapat? Çıkar mısın? Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Girer misin? Girer misin? İçeri girer misin? Girsene içeri. Hayır yemedim. Ağla. Biraz zorlandım. Konuşmuyorum şimdi ama şimdi ben sizi şuradan bir edite sokayım. Bekle. Ben şuradan sizi bir edite sokayım. Hoppa. Burada hala kırıyorum, taş gelmiyor. Bu 1 milyon. Neyse ben buradan editten çıkıyorum, hadi görüşürüz. Neyse videoyu burada sonlandırayım çünkü çok uzun sürdü ve hiçbir şey çıkmıyor. Buradan şöyle burada videoyu sonlandırıyorum. Çünkü taş çıkmıyor, bir şey çıkmıyor ve saat, oh my god, oh my god, saat 2'ye gelmek. Bir şey gelmiş de neyse. Burada aralıksız neredeyse 20 dakikadır kazıyorum ve taş çıkmadı. Buradan herkese öpüyorum. Bu videoyu 10 dakika yaptığım için üzgünüm. Çünkü saat gece olduğu için. Aşağıda ne oluyor? Öpüyorum. Mua. Mua.